Çok zahmet oldu size, teşekkür ederim.
Ümran Hanım, belki hastaneye falan götürmek icap eder.
Yok ya, ben hallederim, sağ olun.
Ya siz de ne inatçı çıktınız ya. Ya bir çıkalım bakalım. Ciddi bir şey yoksa gideceğim söz.
Peki madem. Oğlum.
Merhabalar Albay amca.
Merhaba Taşkafa Bey evladım. Nasılsın?
Teşekkür ediyorum, iyiyim sağ olun.
Eyvah eyvah. Yanıyor bu çocuk.
Anne.
Oğlum. İyi misin oğlum?
İyiyim anne. Taşkafa abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Aslan parçası. Ne yaptın kendine sen öyle ya?
Üşüttük falan herhalde.
Neyse. Geçmiş olsun, atlatırsın. E, eğer bir ihtiyacınız olursa beni arayın. Görüşmek üzere.
Taşkafa abi kalsan ya.
He ya. Kal be evladım, he kal.
Ee, madem bu kadar ısrar ediyorsunuz, kalayım o zaman. Kusura bakmayın, gecenin bu saatinde rahatsız ettim. Şey, meyve getirmiştim İsa'ya iyi gelir diye.
Teşekkür ederim, zahmet ettiniz.
Şey, iki dakika İsa'yı görebilir miyim?
Buyurun.
Biraz daha iyi.
Eh.
Baba. Baba kal gitme ne olur.
Tamam oğlum. Buradayım ben.
Sadece özgür. Peki mutsuz? Sadece alışmış. Peki ya aşık? Sadece eksik. Peki ya sen? Hala bekliyor musun? Beklemek, şimdi hiç duymayan birine dünyanın en güzel şarkısını söylemek kadar anlamsız. Peki ya umut? Umut, şimdi hiç görmeyen birine gökkuşağını anlatmak kadar zor ve imkansız.
Herkes gider mi? Herkes gider mi? Söyle bana küçük adam, söyle bana küçük adam. Çok erken değil mi? Erken değil mi? Söyle bana küçük adam, söyle bana küçük adam. Yağmur diner mi? Yağmur diner mi? Söyle bana küçük adam, söyle bana küçük adam. Herkes gider mi? Her şey biter mi? Söyle bana küçük adam, söyle bana küçük adam. Yağmur diner mi? Yağmur diner mi? Söyle bana küçük adam, söyle bana küçük adam. Herkes gider mi? Her şey biter mi? Söyle bana küçük adam, söyle bana küçük adam.
Beklemek şimdi hiç duymayan birine dünyanın en güzel şarkısını söylemek kadar anlamsız ve umut şimdi hiç görmeyen birine gökkuşağını anlatmak kadar zor ve imkansız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.